1980'lerdeyiz.
Aynen.
Artık altın çağı.
Animenin altın çağı dedik. Şu Tsubasa konusuna geri dönersek
Peki Pokemon oyun muydu?
Oyun muymuş?
tarzı değişiyor.
Tsubasa'da 10 bölüm gol olmuyor yani.
Ama
Top 10 bölüm geliyor kaleye doğru.
1999'da One Piece, 2002'de Naruto, 2004'te de Bleach çıkıyor. Büyük üçlü olarak adlandırılıyor.
Ama şu anda da mesela klasik tip animasyon yaptım, bunu da film haline getirdim demek çok prestijli bir şey.
Hentai denilen aslında animasyon pornosu olayı da o dönem.
80'lerde çıkıyor.
Evet. Prenses Mononoke'de.
Hmm. Hı hı.
Mononoke'de.
Sevgili Burak Özdemir, 1980'lerdeyiz.
Aynen.
Artık altın çağı.
Animenin altın çağı dedik.
Kasetler çıkacak filan falan. Şimdi oradan sen al ve götür konuyu.
Götürelim bakalım. Şimdi VHS kasetlerinin ortaya çıkması birinci etken. Bir de bu Astro Boy diye bir animeden bahsetmiştik.
Hı hı.
İşte o 20 sene önce Astro Boy'u izleyip bu işe merak salan gençler diyelim, yavaş yavaş artık büyüyüp bir gazla bu sektörün içine dahil oluyorlar. Ve olaylar biraz daha hareketlenmeye başlıyor. 1981'de Urusei Yatsura diye bir anime yayın hayatına başlıyor. Çapkın bir insan ve kazara nişanlanmak zorunda kaldığı şen bir uzaylının hikayesi anlatılıyor bu animede. Ve büyük bir başarı yakalıyor.
<laughs> Tatlı cadı.
Hmm.
<laughs>
Evet.
Bahsetme nedenim de şu. Bu animenin bölüm başlarında ve sonlarında pop şarkıları kullanılıyor. Ve günümüzde de mesela animeler başladığında ve bittiğinde genelde şarkılar eşliğinde gelir. Bunun belki de ilk adım burada atılıyor. Bu açıdan önemli.
Evet, hatırlıyorum onları. Başında böyle hani video video video, sonunda da birden heyecanlı bir şarkı olur yani.
Aynen.
Evet.
Genelde işte başlangıç şarkısı daha yavaştır, sonunda daha eğlenceli bir şarkıyla bitirirler veya tam tersi olur.
Yavaştır. Daha sonra pıldır pıldır.
Ve de aslında Türkiye'de de bizim kuşağımızdaki neredeyse herkesin izlediği Kaptan Tsubasa da yine 1983'te başlıyor yayın hayatına.
Hı hı. Hı. Filmler ne zaman başlıyor?
Hangi filmler?
Uzun metrajlı filmler.
Geliyoruz, oralara da geliyoruz.
Şimdi hani hep böyle bu dizi animasyon şeklinde bir çizgi film gibi başladı.
Ya anime dediğimiz olay aslında televizyona yapılan ve uzun bölümlü işler. Filmler de evet anime olarak adlandırılıyor ama günümüzde mesela birisiyle sohbet ettiğinizde hangi animeyi izliyorsun dendiğinde genelde size vereceği cevap izlediği serilerden bahsetmek olur.
Evet. Anladım.
Ama bildiğim kadarıyla 85'te Stüdyo Ghibli'den Miyazaki'nin ilk uzun metrajlı filmi yayınlanıyor. Olabilir, tam emin değilim. O yüzden tarih konusunda 84'te Takahata ve Miyazaki işbirliğiyle bir film yayınlanıyor.
Hı hı hı. Hı. Hangisi o?
Kaze no Tani no Nausicaa.
Nautica. Tamam. <laughs> Nautica'dan anladım.
Şu Tsubasa konusuna geri dönersek animede konuların giderek çeşitlendiğini söylemiştik.
Hı hı.
Ve sporun da animenin besleyici alanlarından biri olduğu böylece ortaya çıkıyor. Bir de mesela üniversitede bir arkadaşım vardı, Irak göçmeni. Bir yerde ya Tsubasa muhabbeti döndü ya da bir yerde gördük. Şey dedi. Aa, Kaptan Macit.
Oo.
Orada da öyle çevirmişler.
Irak'ta mesela Kaptan Macit olarak biliniyormuş. Hani onu duyduğumda şey demiştim.
Hmm.
Ya acaba bizim bildiğimiz şeyler başka ülkelerde ne olarak dönüyor? Çünkü isimleri de bazı ülkeler değiştiriyor.
Değiştirebiliyor, kendilerine şey yapabiliyor.
Evet, daha tanıdık hale getiriyor. Biz birazcık daha şeyiz. Hani bize sunulduğu gibi alıyoruz.
Hmm.
O açıdan hani izlediğimizde çok yadırgama olmuyor.
Evet.
1986 animenin mihenk taşlarından biri olan Dragon Ball'un piyasaya çıkışı.
Tamam. Bu bol miktarda oyuncağı olan, promosyonu yapılan
Akira aynen öyle. Bol miktarda baştan çekilen, işte devam serisi çekilen iş Dragon Ball.
hı.
Aslında çok basit. Ejderha topu denilen bir olay var. Üzerinde de böyle yıldızlar görürsünüz. İşte bir yıldızdan iki yıldız, üç yıldız diye gider.
Hı.
Eğer bütün topları toplamayı başarırsanız ortaya bir ejderha çıkar ve bu ejderha dileğiniz ne olursa olsun yerine getirir. Böyle başladı bu hikaye. Sonra farklı farklı yerlere gitti. Farklı farklı ejderhalar çıktı ortaya.
Alaaddin'in sihirli lambası.
Bilmiyorum da ben top peşinde koştuğumu biliyorum böyle.
Ya bu şey cam
Evet.
Yere atınca
Yere atınca
küre gibi düşünün.
açılan böyle.
böyle açılıyor.
Hani toptan ziyade bir cam küre gibi düşünün.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha. O zaman onlar değilmiş.
Saydam turuncu renkli bir küre gibi.
Ha, dediğiniz yine o Pokemon. Yok. Pokemon'da da
Değil değil, başka bir şeydi ismi.
Pokemon'da top var da o Pokemon'ları içinde sakladığınız toplar.
Başka bir şeydi o.
ha.
Bu shonen türünün en başarılı örneklerinden biri. Shonen nedir diye soracak olursanız da yine işte 6-15 yaş arası erkek çocuklarına hitap eden ve ana karakterlerini genelde bu yaş aralığından seçen işlere shonen deniyor.
Hep Shonen'e çalışmışlar.
Ha, o bir grup.
Evet ve Dragon Ball şu anda mesela ünlü olarak bilinen neredeyse bütün işlere ilham kaynağı olmuştur bence.
Hı.
Bir de Shonen'in şöyle bir olayı var. İşte uzun savaşlar, 4 bölüm boyunca bitmeyen savaşlar, sürekli eğitim, yeni bir güç kazanalım, yeni bir teknik öğrenelim. Ve de genelde şu oluyor ki benim sevmediğim bir durumdur bu. Bize işte bir karakter tanıtılır kötü olarak. Derler ki bu şöyle güçlü, böyle güçlü, bunu kimse yenemez. İşte 1000 yıldır bileğini büken çıkmamış. İşte konu ilerler 100 bölüm 200 bölüm neyse bir şekilde o adam yenilir. Tam böyle dersiniz ki evet yendik artık hikaye farklı bir yerlere gelecek. Derler ki ya o çıtır çerezdi kardeşim. Böyle baş kötü mü olur? Asıl bu var. Bu daha da güçlüsü gibi.
<laughs> Bu onun dedesi.
Ve mesela Dragon Ball
O yorgunlukla o daha güçlüye savaş açılır o zaman.
ya işte o daha güçlüyle yenmek imkansız görünür. İşte yine bir takım eğitimler, bir takım işte araştırmalar neyse. Ama iş çok uzadığında Dragon Ball gibi artık üstü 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 hadi gezegenleri yok edelim parmağımızı şıklatarak gibi bir yere geliyorlar. Hani şu anki kafamla mesela zamanında izlediğim animelerin birçoğunu izlesem muhtemelen sıkılırım bu sistem yüzünden.
Peki 80'lerin sonunda 90'lar. Peki sen hangi mangaları çeviriyordun?
Benim manga çevirisinden ziyade ben light novel çevirisi yapıyordum.
Peki o neydi?
Light novel'da aslında bizim şu geleneksel TV kanallarında yayınlanan böyle binlerce bölümü yayınlanan diziler var ya.
Hı hı.
Bir karakteri çocukluğundan alıp hikayenin sonuna kadar götürdüğü, belki 2000 işte 1500, 2000, 3000 bölüm süren parçalara ayrılmış bir roman türü.
Hı hı. Peki ama o hangi dönemi kapsıyor? 2000'ler mi?
Yani 80'lerde de var.
90'lar mı? Biz neredeyiz yani?
Şu an 80'lerdeyiz.
Senin tercümesini yaptıkların hangileri?
Benim tercümesini yaptığım daha güncel işler.
Daha yakın tarih.
Evet, mesela yazılmaya devam eden işler, daha tamamlanmamış işler de var. Bu arada 80'lerde şöyle de bir durum var. Anime artık kaynak aldığı işleri iyice büyütüyor. Mesela Super Mario Kardeşler, bu bizim bildiğimiz Atari oyunu.
Hı hı hı.
Adam diyor ki bu oyun popüler oldu. Biz bu oyunun da bir animasyonunu yapalım. Mesela diyorlar ki kadınlara biz çok fazla bir şey izletemiyoruz. Onlara nasıl bir iş çıkartalım? Yaoi ya da Yuri denilen bir tür var. Genelde güzel erkek karakterlerin bulunduğu ve eşcinsel ilişkileri anlatan bir tür çıkıyor ve hedef kitle olarak bu kadınları seçiyor.
Hı hı.
Ve de yine VHS kasetlerin işte çıkışıyla artık TV'de yayın yapmıyorsun, sansür kısıtlaman yok. İşte bu hentai denilen aslında animasyon pornosu olayı da o dönem, evet, 80'lerin sonlarına doğru iyice yaygınlaşıyor.
80'lerde çıkıyor.
Yani
Bu da video kasetlerle yayılıyor aslında.
evet, muhtemelen işte stüdyo geleneksel mecrada TV'de kendine rol bulamıyor. İşte yörüngesini çevirip evet, yani ne yaparsak satarız ve cinsellik her zaman sattığı için de bu sürecin sonunda gelirleri çok artıyor stüdyoların.
Aslında para kazanmak için. Hı hı hı. Evet.
Çünkü yeni pazarlar, yeni konular, yeni kitleler. Bu şeyin artmasıyla birlikte, bütçenin artmasıyla birlikte işlerin kalitesi de artmaya başlıyor. İşte şu bahsettiğimiz Tezuko'nun sınırlı animasyon tekniği 8 görseldi.
Hı hı.
24'e kadar çıkartan Akira diye bir iş çıkıyor ortaya.
Hı
Ve diyalogların önceden kaydedildiği ilk animasyon. Yani bu zamana kadar aslında animasyon ortaya çıkıyor, üzerine seslendirme yapılıyor. Bu Akira'da önce diyaloglar belirleniyor ve karakterler o diyaloglara göre çiziliyor gibi bir durum var.
hı.
80'ler
Hangisi daha doğru?
İkisi de oluyor abi.
Öyle mi?
İkisi de oluyor. Yani hani bir şeyi seyredip seslendirmek de olabiliyor. Önceden metni seslendirip üzerine bir şeyler yapmak da olabiliyor.
İkincisi daha zor gibi geliyor bana da öyle.
İkincisi daha zor. Bir kere seslendirenlerin çok profesyonel olması lazım.
bir de şey de sıkıntı değil mi? Hani dış ülkeye sattığınızda sizin o ağız hareketleri tamamen anlamını yitiriyor.
Doğru.
Evet.
Yani daha bölgesel bir iş olması lazım. Belki de hani satış stratejinizle ilgili verilecek bir karardır.
Yani ifadeler, işte heyecan betimlemeleri vesaireler çok zor yani.
Hı hı. Sonrasında hızlıca 90'lara girersek 90'lar aslında bir çöküş dönemi. Bunun nedeni de 1991 yılında Japonya'da yaşanan ekonomik kriz.
Ekonomik krizle birlikte birçok stüdyo hazırlıksız yakalanıyor ve altından kalkamadığı için kapanıyor. Bütçeler azalıyor. İşte belki istenen işlerin formatı değişiyor. Ama buna rağmen artık anime bir eğlence işi, insanların talep ettiği bir iş. Mesela 92 yılında bahsettiğimiz Toei'nin yayınladığı Ay Savaşçısı büyük başarılara ulaşıyor. Büyük satış rakamlarına ulaşıyor. 1995'te Gainax daha böyle karanlık temalı, genelde sorunlu karakterlerden oluşan ama insanların bu karakterlerde kendinden bir yan bulabileceği bir iş olan Neon Genesis Evangelion yayınlanıyor. Yine sektörde büyük başarı yakalamış, birçok farklı animeyi etkilemiş bir iş bu.
Hepsi bana Çince geliyor yalnız.
Evet.
Evet.
Ama
<laughs>
Oyun sektöründen uyarlanan ilk anime Super Mario Kardeşler aslında ama asıl başarıyı yakalayan ilk konuşmaya başladığımızda adı geçen işte Pikachu ve işte onun diğer Pokemon'lar.
Hı hı.
Pokemon.
Pokemon.
Peki Pokemon oyun muydu? Ben de ne kadar cahilim.
Evet, Pokemon 90
Oyun muymuş? Ben de şimdi dahil oldum programa.
<laughs>
Oyun muydu ya?
evet 97 yılında yayınlanıyor.
Hı.
Sanırım bir oyundan çıkıyor.
Hmm.
Ha, bizde hala onun
Yani
Yani video oyunuymuş.
karakterleri var.
evet.
Ha, daha sonra da şey.
Ve de şöyle bir şey var. Pokemon bildiğim kadarıyla hala devam ediyor. 97'den günümüze. Hatta sanırım 2 yıl önce falan bu Ash sonunda bir lig kupası kazanıyor. Hatta bayağı her yerde Instagram'da paylaşıldı, haber oldu falan.
Hmm.
Can sıkıcı olan Ash'in 1997'den beri aynı yaşta olması.
Hmm.
<laughs>
Yani ilk gördüğümüz haliyle belki çizim tarzı değişiyor.
Abi Tsubasa da 10 bölüm gol olmuyor yani. Top 10 bölüm geliyor kaleye doğru. O zaman bu çocuğun yaşı da onunla oranlarsak evet artmamış olması çok normal yani.
Olabilir mi diyorsun?
Ama belki yani torunlar sürekli rol aldılar, rol çaldılar.
Olabilir, olabilir. Dublör falan olmasın?
2000'lerde artık biraz daha hızlanıyoruz diyelim.
Hı hı.
Bu cel animation hani cel animasyon tekniğiyle hazırlandığını söylemiştik 30'lardan
Hı hı. Evet.
Hı hı.
uzunca bir süre boyunca. 90'larla birlikte bu CGI işin içine girmeye başlanıyor.
Hı hı.
Yani
Aslında bilgisayara geçiyor iş.
Bunu Erhan Bey.
ha.
Bilgisayarda modelleme yapılarak artık animasyonlar ve render edilerek videolar oluşturuluyor.
Ama orada da şöyle bir durum var. CGI şöyle kabul görüyor. Eğer bilgisayardan çıkan iş elle çizime uyumlu gözüküyorsa biz bunu dahil edelim deniyor. Yani hala iki boyutlu, hala elle çizim.
Yani mümkün mü ama?
Hala klasik var. Oluyor bazen.
Artık işin içine bilgisayar giriyor.
Ama şöyle mesela belki hatırlarsınız bazı seyrettiğimiz çizgi filmlerde figürleri gördüğümüzde evet hani klasik tip ama mesela şehri gösteren planlar üç boyutlu gibi.
Mesela bu
Onun ayrımını çok yaşadığım zamanları hatırlıyorum mesela. Hani bunu öyle bir modellemişler ki hiç şeyle klasik modelle yo yo bağlantısı yok yani rahatsız ediyor direkt.
geçiş belli olmuyor.
Öndeki
Ondan sonra
Aksi durumda
karakterler iki boyutlu.
tabii evet. Ondan sonra belki zamanla hani gelişen bir şeydi o. Ama artık bildiğim kadarıyla da mesela tabii ki klasik tip daha yaratıcı insanlar tiplemeleri ortaya koyduktan sonra bunların bilgisayar ortamına geçirilmesi Ve tamamıyla üç boyutlu olarak seyredilmesi.
tamamı öyle olan işler de var. Ya bir de piyasaya ilk girişi zaten destek amaçlı oluyor. Hani nerede kullanırsak işimizi kolaylaştırır. Mesela sanırım işte bir gökdelen düşünün. Etrafındaki helikopterlerin uçuş sahnesinde bu CGI'dan destek alıyor.
Hı.
Hani biz onu tek tek helikopteri her bir noktada çizmeyelim de bir tane çizelim ve o dönüyor efektini sağlayalım gibi bir durum var. Hatta işte Miyazaki normalde çok gelenekselci bir adam bu şey konusunda.
Evet.
Ama asistanları diyor ki bakın buradan böyle bir iş çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani beğenirseniz o zaman kullanalım. Şeyde Prenses Mononoke'de.
Hı hı.
Mononoke'de. Yani o ortaya çıkan işin animasyonla kusursuz bir şekilde birleştiğini görünce tamam diyor, biz bunu işimizde kullanabiliriz.
Hı. Onlarda da var.
Hı hı.
Klasik olarak şey yapan figürler ve arka planlar üç boyutlu gibi.
Evet.
Ama orada güzel birleşiyor. Yani muhtemelen tabii ki Miyazaki yani.
Ya adam kabul ettiğine göre.
Evet.
1999'da tamamen CGI ile hazırlanan bir anime yayınlansa da durum göze batıyor. Çünkü teknoloji hani daha erken safhalarında ve insanların bir alıştığı manga anime sistemi var. Sonrasında bilgisayarların güçlenmesi, fiyatların düşmesiyle stüdyolar yavaş yavaş bu cel animasyon tekniğini terk edip CGI'ye doğru kaymaya başlıyor ve hatta bu konuda böyle inatçı davranan bir stüdyo var.
Tamamıyla bilgisayarda modelleme yapıp.
O bile 2013 yılına kadar falan sürdürebiliyor bu inadını.
Hmm. Ama şu anda da mesela klasik tip animasyon yaptım, bunu da film haline getirdim demek çok prestijli bir şey. Çünkü asıl emek, yani asıl şey sanat orada
Hı hı.
Ama pahalı.
görünüyor. Kesinlikle çok pahalı.
Ya bu taraf ucuz çünkü sonuçta.
Bir de tabii süre çok önemli. Mesela bir tanesi 5 yılda ortaya çıkarsa iş teknolojiye döküldüğü zaman çok kısa sürelerde film üretilebiliyor.
Peki yavaş yavaş günümüze geliyoruz herhalde.
Tabii 2000'lere geldik artık ve aslında 2000'ler benim bu anime piyasasıyla tanıştığım dönemde oluyor. 1999'da One Piece, 2002'de Naruto, 2004'te de Bleach çıkıyor. Bu üç anime büyük üçlü olarak adlandırılıyor. Hatta kimisi Dragon Ball'u da bu işin içine katar, dörtlü der ama Dragon Ball bunların atası ve ilham kaynağı olduğu için onu farklı bir yerde gören de vardır. Bu üçlü tabii artık nasıl diyeyim internetin işin içine dahil olmasıyla, satış rakamlarının çok büyümesiyle reklam konusunda sadece Japonya ile sınırlı kalmıyor artık. Amerika'da da işte yeni bölümler, yayınlanan filmler, işte çıkan figürler, oyuncaklar, baskılar artık dünya genelinde reklam çıkmaya başlıyor. İşte olay da iyice büyüyor.
Rakip yok mu? Hep Japonlar mı yapıyor bu işi?
Ya tabii ki başarıyı görüp satış rakamlarını gören Koreliler de diyor ki biz de bir iş yapalım, biz de bir şeyler çıkartalım ama hani işin başında Japonlar olduğu için bayrağı da onlar çekiyor tabii ki. Hatta 2002 yılında işte Spirited Away, yine Ghibli stüdyodan çıkan Miyazaki'nin işi en iyi animasyon Oscar'ını alıyor.
Hı hı. Evet.
Bu da büyük bir reklam aslında.
Ki hakikaten iyi, iyi, iyi bir animasyondu yani.
Peki bu Pocahontas, Montas ne zamana geliyor?
Kontas ama şey değil, Japon değil, animasyon.
O da animasyon değil miydi? İşte hani onu demek istiyorum.
Hı hı.
Hani bir de bir rakip Kitle de var herhalde.
Ya tabii ki şimdi olay şöyle aslında
Ha, evet. Ya Disney her zaman aslında başı çeken bir...
var ama mesela 60'larda falan bu Japon anime dünyası Disney'den ne alsak da hani popülerliği yakalarız diye düşünürken artık işler biraz şeye de kayıyor.
Hı.
Disney'de oralardan biz de Japonlardan alabildiğimizi alalıma dönüyor. Çünkü o tarafta da sektör çok gelişiyor.
Evet.
Peki sonunda aslında geçen bölümde değinmediğimiz bir şeyden bahsedelim. Heidi'nin yazarı aslında Japon değil.
Evet.
Heidi'nin yazarının
Onu hemen ben size şuradan bakarak söylersem daha doğru olur. İsviçreli yazar Joanna Cipri imiş kitabın yazarı.
hikayesini filmleştirmiş.
Japonlar biz bunu bir animasyon yapalım demişler. Yani orada ne derler, bizim bir eksikliğimiz olmuş söylerken kızdırdığımız kitleler olmuş olabilir <laughs>
Evet. Onlardan özür diliyoruz.
ya da evet fazla doğrucu Davutları rahatsız etmiş olabiliriz.
Sen cevap verirsin ona.
Peki bu son artık 2013'ler en son bahsettiğimiz tarih.
Evet.
2013'lerden sonra bizi seyreden kitlelerin bileceği mangalar ya da animeler neler?
Şimdi hemen o zaman 2013'lere kadar bir hızlıca gelelim.
Hı.
Böyle
Gelmemiş miydik Türkiye'ye?
Gel.
2000 işte şeylerden bahsettik ya, 2002, 2004, 3 büyükler dedik.
Hı.
Ondan sonra aslında piyasada da bir doygunluk oluyor. Hem dış piyasada hem Japonya piyasasında konular çok yine benzemeye başlıyor. Bu şey gibi düşün, hani bir iş tutuyor ve ona benzer bir sürü yan iş piyasaya çıkıyor.
Hı.
Sonra piyasa o doyuyor konuya. Farklı arayışlara giriliyor gibi bir durumlar var. Ama burada avantaj teknolojik gelişmeler. İşte ilk CD'ler yayılmaya başlıyor. Sonra DVD'ler yayılmaya başlıyor. İşte internet güçleniyor. Bir şeylere ulaşmak daha kolay oluyor.
Hı hı.
Bu dönemde internetten ücretsiz izleyebilen kesimlerden dolayı stüdyolar bir paniğe kapılıyor. Ya bu işi yapıyoruz ama herkes bu işi ücretsiz izlerse biz nasıl para kazanacağız gibi bir durum oluyor. Animenin formatı da değişiyor. Normalde mesela sezonu 52 bölümden oluşan işler şeye dönüyor. Biz bir 26 bölüm hazırlayalım, 13 bölüm hazırlayalım. İşte tutuluyor mu, konu seviliyor mu, satabiliyor muyuz?
Ha.
Eğer talep gelirse bir 13 bölüm daha çıkartalım. Talep kesildiği anda işi kesiyorlar gibi bir durum oluyor. Hatta çok daha garantici oynamaya başlıyorlar. Daha önce yayınlanmış, belli popülerliğe ulaşmış ama belki senaryosundaki sıkıntılardan, belki işte çizimdeki veya animasyondaki sıkıntılardan dolayı büyük patlama yapamamış işleri yeniden çekip işte görselleri güzelleştirerek tekrar piyasaya sunuyorlar.
Hı. Peki ama Dragon Ball 5-6 olmadı mı?
Dragon Ball oldu.
Oldu mu?
Dragon Ball'da işte baştan çekiliyor. Ana karakter tekrar çocukluğa dönüyor bir şekilde. Ne bileyim işte dünyadaki savaş yetmiyor. Dünya dışında Farklı işte savaş tanrılarıyla falan muhabbetler uzuyor.
Bir de Avatar var. Şimdi çocukluğuna dönüyor deyince. Avatar Amerikan yapımı.
Tabi Avatar'da mesela aslında Japon işlerinden etkilenerek Amerikalılar tarafından yapılmış bir iş.
Etkilenerek yapılmış bir iş. Evet.
Aynen öyle.
Şimdi ikincisi geliyor.
O farklı bir Avatar.
Öyle mi?
Bu Avatar bayağı bildiğiniz anime gibi yapılmış bir çizgi film dizisi.
Ha, benim seyrettiğim mavi adamlar değil.
Ha yo o film. O başka bir şey.
Ne bileyim, ben bir anda oraya gittim.
Hatta şey de var sanırım. Samurai Jack iyi bir örnek olabilir ona. Yani baktığınızda Japon kültürünü konu alan yine bir Amerikan işi.
Samurai Jack evet komik bir çizgi filmdi. Evet, evet.
Yani karşılıklı etkileşim sürüyor aslında.
Evet.
Peki konu bitti galiba.
Bence de bitti.
Teşekkür ediyoruz.
Burada keselim.
Evet.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Geldiğin için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim beni burada ağırladığınız ve sıkıcı sohbetime katlandığınız için.
Ama çalışacaksın.
Yok canım, evet.
Bir sonraki gelişinde
Bence o filmler çok bombaydı yani. Çünkü Japon filmi de yer alıyor çok. Ödül alıyor mesela şeylerde, festivallerde.
Ya tabii ki ama benim hani çok özel ilgi alanım olmadığı için hani ben belki size burada 20-30 tane izlediğim animeden bahsedebilirim ama şimdi Japon filmi deyince gidip 20-30 tane Japon filmi izlemem gerek.
Evet.
onun için de en az bir 3 aya ihtiyacım var. 3 ay sonra görüşmek üzere.
Tabii canım. 3 ay sonra görüşmek üzere.
<laughs>